Alper niye kameraman?
Pis oğlum, alma onları, alma. Alper.
Oturmak istiyor.
Rüyanur.
Oturmak istiyor.
Kardeşin çıkıyor mu kendisi?
Evet bak.
Aferin kızım.
Alper'le sohbet ediyoruz.
<laughs> Sevdin mi oğlum?
Sohbet ediyoruz.
Güzel mi oğlum burası? Alper. Düşme.
Üzerine çıkmak istiyorum aslında.
Düşer oradan.
Düşmez.
Düşer.
Ay.
Maşallah oğluma. Hemen çıktı yukarı. Maşallah oğluma.
Ben de çıkacağım.
Düşer. Tut oradan, düşmesin, tut. Bay bay yapın kızım. Alper. Oğlum tut tut, düşmesin.
Düşmez düşmez.
Ama aşağı tut, elini, eli kayabilir, dikkat et.